Sizlere iyi yıllar dilediğimi söylemek istiyorum. Sizlerle beraber olmaktan çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Çok keyifli bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Çok gururlu bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Türkiye'ye örnek bir İzmir yaratıyoruz ve bunu el birliğiyle yapıyoruz. Bundan büyük gurur duyuyorum. Gelecek umudu İzmir Türkiye'nin. İzmir'den başka ışık yok Türkiye için. İşte o ışıkta biziz, beraberiz, sizsiniz, hepimiziz. Bu çok heyecan verici bir şey. Yani bu iş sadece ekmeğimizi kazanmakla ilgili değil. Her gün daha da derinleşen yoksullukla içimiz daralırken herkes bir tek İzmir'den umut buluyor. Bunu en son 9 Eylül'de galiba şöyle gösterdik. Son derece gururluyum ve çok mutluyum sizlerle beraber çalışmaktan. Daha iyisini yapabileceğimizi biliyorum. Beni heyecanlandıran, motive eden şey de bu. Yani bu geldiğimiz seviye daha hiçbir şey değil. Yani göreceksiniz, çok daha olağanüstü işler yapacağız beraber. Siyasal iklimi de değiştireceğiz, ekonomik iklimi de değiştireceğiz. Bu bir ham hayalde değil, huzurlu, keyifli bir yıl diliyorum.